Taraftar grubu Şimşekler maçlarda şarkıları ve tezahüratlarıyla takımlarını yalnız bırakmıyor. Şimşekler Grubu Başkanı Fatih Aslan'la birlikteyiz.
Sevgili seyirciler, Alanya Şimşekler Grubu Başkanı Fatih Aslan'la beraberiz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. E, Alanya'mıza hoş geldiniz T R T ekibi olarak.
Çok teşekkür ediyorum.
E, Alanyaspor'umuz e, P T D birinci lige çıkalı T R T ekibinde görür olduk. E, T R T ailesine, e, Alanya'mıza ve Alanyaspor'umuzun bu ligine verdiği önemden dolayı sonsuz teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Bu e, ikinci senemiz. E, Alanyaspor sevdanızı, aşkınızı biliyoruz. Bu Şimşekler grubunun e, çıkışı nasıl oldu? Biraz da böyle geçmişinden bahsederseniz çok seviniriz.
Şimşekler grubu, e, daha önce ben başka taraftar grubunda görevliydim.
Hı hı.
Kalerkası grubundaydım. Orada Gençlik Kolları Başkanıydım. Oradan ayrıldık. E, ondan sonra bir grup kurduk biz Şimşekler grubu olarak. E, ondan sonra on üç kişiyle başladık. Sonra biz bu takım lige çıkmadan altı yüz kişiye yaklaştı. altı yüz kişilik grubumuz oldu. Ondan sonra bir de şu şekilde bir şey düşündük. Dişi Şimşekler diye.
Ha, çok iyi. Dişi Şimşekler nasıl?
Evet, ondan
Onu da biraz açarsak.
yani dişi şimşekler kızlar oluyor.
Hı hı.
Onlar böyle formasını, atkısını giydiriyoruz. Yeşil turuncu bayraklar sallıyorlar. Ne güzel görsellik açısından. Hem bayanları da tribüne, tribüne çekmek için tribünler al teşvik ediyoruz ve kü-, tribünlere bayanlar geldiği zaman, e, biliyorsunuz yani küfür de azalıyor.
Evet. Teşvik ediyorsun.
Küfürün ve, e, kötü tezahüratların önüne geçme amaçlı olduğu için böyle bir şey düşündük ve tuttu yani. Çok da güzel oldu. Bu şekilde şu anda Alanyaspor'umuzu destekliyoruz.
Alanyaspor taraftarı çok tutkulu bir taraftar. Eee, gözlemlerimiz bu yönde. Siz de öyle olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle Alanyaspor taraftarı bir ailedir. Alanyaspor'un kemikleşmiş iki bin beş yüz taraftarı var. Normal taraftar. Ee, iyi günde de kötü günde de her zaman takımın arkasında durur. Gelir Alanyaspor'u destekler. Maç biter işine bakar. Yani takım yense de yenilse de Alanyaspor'un arkasında durur yani.
Bu sezonu Alanyaspor nasıl bitirir? Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu sezon e, Alanyaspor e, ligi nasıl bitirir? E, hoca konusunda Eren Altın gelmişti e, takımın başına. Ama şu anda e, yer itibarı, konum itibariyle bunu e, şey yapmaya gerek yok. Şu anda iyi durumda değiliz ama kötü de değiliz. Ama geçen seneki e, takım kadromuza bakarsak daha iyi yani. Bir tane e, bir futbolcumuz gitti. Onun dışında e, kadromuzda bir eksiklik yok. Geçen sene de Hüseyin Kalpar hiç beklemediğimiz bir e, şeyde yani playoff oynattı bu takımı. Ee, inşallah hoca takımı biliyor, e, ilk on biri biliyor, oynatacağı mevkiyi biliyor, futbolcunun kişiliğini biliyor. Şu anda hazır bir takıma gelmiş gibi oldu. Şu anda e, lig sonuna sanırım ilk altıda bitiririz diye umut ediyorum ben. O şekilde hedef koyuyorum.
Geçen yılın flaş takımı bu sene aynı başarıyı tekrarlamak hedefinde. Alanya'nın sıcağı futbolun coşkusuyla burada birleşiyor. Burası Alanya. Haftaya başka bir futbol ikliminde görüşmek üzere. Hoşça kalın.